Köprü. Aralarında su, çukur, yer, yol gibi herhangi bir engel bulunan iki yakadan diğerine geçemeyiz. Bu yakaları birbirine bağlayarak yolu bir yandan ötekine eriştirmek için yapılan ahşap, beton ya da demir yapılara köprü diyoruz. İlk köprülerin Çin'de yapıldığı, oradan Hindistan'a yayıldığı tahmin edilmektedir. Köprüler çeşit çeşittir. Kullanım amaçlarına göre pek çok köprü türü vardır. Örneğin karayolu köprüleri, demiryolu köprüleri, yaya köprüleri, ekolojik köprüler gibi. Köprüler üstüne binen ağırlığı taşıyıcı sistemleri sayesinde taşırlar. Bunlara örnek olarak kafesli köprüler, kemer köprüler, asma köprüler ve halat destekli köprüleri verebiliriz. Köprüler pek çok malzemeden yapılabilir. Örneğin ahşap köprüler, taş köprüler, demir köprüler, çelik köprüler, betonarme köprüler bunlardan bazılarıdır.
Minik Damla. Bugünün minikleri, yarının büyükleri.